Güven Dağı'nda bir şehit verdik bugün. Oraya Güven Dağı'nın tam karşıdan gören DAĞBAŞI üst bölgesine götüreceğiz şimdi sizi. Haber Yurt Haberler Müdürü Kerim Ulak ve kameraman arkadaşımız Sabahattin Kıvrık oradaydılar. Dört teröristin öldürüldüğü bir operasyona tanık oldular ve kayda geçirdiler.
Ateş! Üç adım atıldı. Uç süresi otuz saniye.
Termal kameralar gördü, teröristlerin bulunduğu nokta ağır makineli silahlar, havan ve tank atışlarıyla vuruldu.
Yarım dördü hazır. Evet. Ateş! Esat! Bir atım atıldı.
Operasyonun adresi Hakkari'nin Çukurca ilçesi.
Askerlerimiz de hemen havan noktalarına geçiyorlar.
Evet, şimdi yüz altı milimetrelik havan takımımız bölgeye atış görevi icra edecek. Atış serbest.
Yarım doldur.
Hazır.
Ateş! Üç adım. Tank mevzisine hareket ediyoruz. Tanktan da atış yapılacak. Bir yandan da tank hemen mevzi aldı. Evet. Tankımız da şu an belirlenen unsurların olduğu noktayı vuruyor.
üç yüz düştü.
Uçak savarlarımız bölgeyi yoğun bir şekilde ateş altına alıyorlar. Bolu Dağı Komando Tugayı'ndan askerlerimiz şu an uçak savarlarla teröristlerin belirlendiği noktayı vuruyorlar.
Ateş kes, ateş kes. Ateş kes, gözetlemeye devam et. Ateş kes, gözetleme yap.
İkinci alay yarım dördü hazır. Evet. Ateş! Esat! Evet. Atım atıldı. Evet. Üç tane havandan da atışlar yapıldı. Bölge yoğun bir şekilde vuruldu.